Dijiport Medya takipçileri merhaba. Mühendislik Çözümleri programımızın ilk bölümünde IEP Teknoloji markasının İzmir'deki ofisinde Emre Ergün'le beraberiz. Bugün toz patlaması üzerine çözümleri konuşacağız, markanın çözümlerini. Emre Bey merhabalar, nasılsınız öncelikle?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz İzmir'e ve IEP'ye.
Çok teşekkürler. Emre Bey, aslında ben en çok merak edilen konudan başlamak istiyorum. Bir toz patlaması tabii ki can kaybını saymazsak maliyet konusunda bir işletmeye neler yaşatabilir?
Toz patlamalarının, yani genellikle endüstriyel risklere baktığınızda can kaybı tabii ki en istenmeyeni. Çünkü çalışanların hayatını riske atmamak gerekiyor her türlü. Ancak şirketler için birkaç seviyede etkileri oluyor. Bunlardan birisi üretim kayıpları. Çünkü bir patlama olduktan sonra o işletmenin tekrar devreye girebilmesi belli bir süreç. Sebebini bulup ekipmanları yenilemek, birçok hele şu durumda üreticilerin, tedarikçilerin de çok zorlandığı dönemde yeni bir makineyi baştan üretmek 6 ay, bir seneye kadar zaman alabiliyor. Bunun dışında piyasa kaybı oluyor. Sizin üretime ara verip bir süre uzaklaşmanız başka bir rakip bir firmanın gelip oradan o ürünü, o talebi karşılaması demek. Bu sefer oradan bir kayıp söz konusu. Diğer giderek önem kazanan bir kısım ki bu tüketici ürünleri ve marka bilinci Türkiye'de arttıkça daha çok karşımıza çıkıyor. Hiçbir şirket markasının televizyon haberlerinde, gazete haberlerinde markasının görünmesini böyle bir şeyle bağlaşmasını istemez. Patlamaya sebep olan bir tesiste hani olur bunlar, endüstriyel kaza olur ama önlem alınmadığı da çok kötü etkileri olduğu zaman eminim hiçbir şirket bunu istemeyecektir, göstermek istemez. Dolayısıyla baktığımızda bunun birçok farklı olumsuz etkisi var endüstriyel patlamaların. Birçok durumda biliyoruz bunları yurt dışından, istatistiklerden ve sigorta şirketlerinin analizlerinden biliyoruz ki böyle özellikle orta ve küçük işletmelerde olan patlamalar o şirketleri birçok durumda tamamen iş dışı bırakıyor. O bazen o işletme, o kasaba bulunduğu yerdeki tek işletme oluyor ya da birkaç işletmeden biri oluyor. İş gücüne ve sosyal yapıya da çok büyük olumsuz etkileri olabiliyor.
Peki tekrar kavram kısmında ben biraz değinmenizi rica edeceğim açıkçası.
Hı.
Emre Bey, toz patlaması nasıl oluşur, nasıl meydana gelir? Sizden dinleyelim.
Tamamdır. Çok temel özet geçeyim size toz patlamaları. Patlamaların geneli için geçerli aslında bahsedeceğim. Toz olmasına illa gerek yok. Bir kere patlama olabilmesi için yanıcı bir malzeme lazım.
Bu yanıcı malzemenin uçuşuyor olması lazım. Havada uçuşuyor olması lazım. Bir tozsa toz bulutunun havada uçuşuyor olması lazım. Gazsa zaten moleküllerinden dolayı havada asılı kalacaktır bir süre. Kapalı bir ortam lazım. Burası çok önemli. Açık ortamda olan havada uçuşan bir malzemenin yanmasında flash yangın olabilir ama kapalı bir ortamda basınç kümelenmesine sebep olacağı için patlamaya sebep veriyor. Bir oksijen kaynağı lazım o ortamda. Hava birçok durumda. Bir alev kaynağı da orada varsa bunların hepsi bir arada olduğu zaman bir patlama oluşabiliyor. Yani ortamda yanıcı bir malzemenin havada uçuşması, kapalı ortam, oksijen kaynağı, alev kaynağı ve bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde aynı anda oldukları alanda bir patlama oluşması mümkün.
Tesislerin hangi ünitelerinde bu tür riskler söz konusu?
Biz şirket IEP Technologies olarak ağırlıklı olarak yanıcı tozların ya da tozlarla beraber solvent buharlarının bir arada olduğu hibrit ortamlardaki işletmelerde bulunuyoruz. Onun için şu anda bahsedeceklerim onları kapsayacak şekilde olacaktır. Yanıcı tozlar nerelerde olabilir diye düşündüğümüzde gıda organik tozdan işlendiği her yerde diyebiliriz. Eğer malzeme yanıyorsa toz halinde de toz patlamasına sebep olabilir. Çok düz mantıkla bakarsak. Gıda fabrikaları, şekerleme fabrikaları, çikolata tesisleri, nişasta üretimi, Türkiye'de hepsi olan tesisler. Odun kereste sektörü, mobilya fabrikalarından MDF üreticilerine kadar, yonga levhaya kadar, kimyasallara bakarsak işte reçine üreticileri, plastik polimer üreticileri, bunların hepsinde farklı şekillerde, farklı formlarda yanıcı malzemeler oluşabiliyor. Toz olarak da oluyor, tozla karışık solvent de olabiliyor. Dolayısıyla bu sektörler bizim tipik olarak gittiğimiz yerler. Çok belki hepimizin direkt olarak aklına gelmeyecek farklı sektörler de olur. Geri dönüşüm tesisleri, çok farklı nitelikte malzemeleri bir arada işleyen tesisler, atıktan yakıt üreten tesisler, geri dönüşüm tesisleri ki şu aralar geri dönüşüm oldukça revaçta olan bir endüstri. Bunlar da potansiyel patlama ve yangınlara açık olan sektörler. Çünkü malzemeleri işlerken tozutabiliyor. Bunlar yüklü miktarlarda üretildiği için toz bulutları oluşuyor ve alev kaynakları da bir arada olabiliyorlar. Bu tarz sektörler sayabiliriz.
Dilerseniz biraz çözümlerden bahsedelim. Özellikle bu toz patlamasını engelleme veya önleme çalışmaları kısmında ne tür çözümleriyle fayda sağlıyor?
Biz şirket olarak 1950'lerden beri patlama korunma sektöründeyiz. Başka işle uğraşmıyoruz. Bir yangın şirketi değiliz. Tamamen patlamalarla, onları engelleyecek metodlarla uğraşan bir şirketiz. Onun için bizim en büyük katkımız aslında ürünlerden çok bu 40-50 yıllık olan bir birikim var. Şirket içinde olan birikim. Biz bunları paylaşıyoruz. Biz şunu biliyoruz.
Bir tesiste patlama riski varsa korunamayacak bir risk yok. Her zaman koruyabilirsiniz. Bir önlem almak her zaman mümkün. Bu feasible olmayabilir ama her zaman bir çözüm var. Bizim görevimiz hangi çözümün en doğru, hem teknik olarak hem ekonomik olarak hem de ömrü boyunca o tesisin uygun olarak biz bunu nasıl çözümleyebiliriz ona bakıyoruz müşterilerimizle. Bunların içinde ikiye ayırırsak yaptığımız işleri bir patlama engelleyici çözümlerimiz var. Bu gruplardan birisi Hörbiger grubu olarak bizim ana şirketimiz Hörbiger Safety Solutions adlı bir şirketin parçasıyız. Orada Newson Gale adlı elektrostatik kontroller ekipmanları üreten bir şirketimiz var. Biz Türkiye grubu IEP Teknoloji olarak çok direkt o işin içinde olmasak da bizim ürün gruplarımızdan birisi. Diğer engelleyici önlemlerimiz kıvılcım algılama sistemleri. Atexon diye bir markamız var. Oldukça ileri seviye bir teknoloji. Buradaki yaptığımız tesisteki patlamalara birçok zamanda sebep olan, patlamaya sebep olan etkenlerden birisi farklı alev kaynaklarının o patlayıcı ortama istenmeden kaçması. Bu bir kıvılcım olabilir. Mekanik bir sürtünmeden dolayı bir kıvılcım olabilir. Bir blower'ın bıçaklarının çeperlere çarpması olabilir. Malzemenin içten yanması olabilir. Elektrostatik kaynaklardan alevlenen bir malzemenin transfer hatlarından yanarak hacim içine kaçması olabilir gibi birçok farklı alev kaynağı oluşabiliyor. Bizim teknolojilerimiz de bakın burada da göstereceğim şekilde ufak bir takım dedektörler. Bunlar geniş açı, geniş spektrum, farklı alev kaynaklarını algılayabilecek nitelikte ve boş bir ekipmana bakmıyor sonuçta. İçinden malzeme aktığını da düşünürseniz, hızlı da aktığını düşünürseniz bu sistemler o kademeler içinden de algılama yapabilecek farklı kıvılcım kaynaklarını algılayıp belli bir mesafede bunları ya sönümleyen, yani atomize bir su misti yaratarak kıvılcım kaynağını soğutup prosesin devamlılığını sağlayan ve bunları kayıt altına alan, aynı zamanda devamlı olarak kıvılcımlar ya da alev kaynakları bunun ekranın önünden düzenli olarak geçiyorsa o zaman sistem bunu fark edip bu bir kıvılcım değil, geriden gelen bir alev, yanma, yangın olabilir. Farklı bir sorun var. O zaman da sistemi durduran akıllı sistemler diyebiliriz bunlara. Engelleyici sistemler olarak düşünebiliriz. Bunlar algılamayı yaptıktan sonra sönümleme yapıyorlar. Kimi zamanlarda sönümlemenin uygun olmadığı durumlar olabiliyor. O zaman yönlendirici vanalarla farklı güvenli alanlara taşıma yapabiliyoruz. Buradaki amaç hacme, yani patlayıcı ortama girmeden alev kaynağını hızlı ve doğru şekilde algılayıp proseste ikide bir durdurup da üretim kaybına da sebep olmadan üretimi güvenli bir hale getirmek, çok hızlı bir şekilde getirmek.
Engelleyici yöntemler birçok tesiste kullanılıyor. Bizim birçok aklınıza gelecek odun, kereste, metal sektörü, gıda sektörü gibi yerlerde çok sık kullandığımız şeyler. Ama her zaman yeterli olmuyor. Bir risk analizine göre karar verilmesi gerekiyor. Benim kıvılcım riski, tek riskim alev kaynakları mı yoksa farklı kaynaklar mı? Kontrol edemeyeceğim riskler var mı? Kalan riskler için, yani ben kontrol edemiyorsam azaltıyorum riskimi. Risk azaltıcı bir önlem bu. Kalan riski de bertaraf edebilmek için de patlama korunma önlemleri kullanıyoruz. Yüksek riskli ekipmanlarda, proseslerde bir patlama oluştuktan sonra ya bunların en basiti bir membran kullanarak patlama kapakları, patlama tahliye kapakları, bunlar belli bir basınçta açılarak patlamanın alev ve basıncını güvenli bir alana taşıyorlar. Kimi zaman alev ve basıncı güvenli bir yere atamıyorsunuz çünkü ortamda insanlar oluyor, fabrikanın içinde kalabiliyorsunuz. O zaman bakın şurada da göreceğiniz gibi alev tutucusu olan patlama kapakları var. Bir örnek olarak gösteriyorum. Bunlar açılıp aynı patlama kapağı gibi açılıp dışındaki alev tutucu membrandan geçerken alevi soğutarak dışarı sadece yanmış gazlarla yanmamış malzemeleri dışarı atıyorsunuz. Bunların da tabii her ekipmanın bir sınırı var. Yani her ortamda kullanamıyorsunuz bunları. Onları da kullanamadığımız zaman diğer yaptığımız çözüm de patlamayı çok erken algılayıp, ki en iyi algılama metodu patlamalarda basınç. Çünkü en hızlı ses hızıyla gidiyor basınç. Alev çok daha yavaş gidiyor aslında. Yani görsel algılama çok daha geç geliyor dedektörlere. Ama basınç çok önden gidiyor. Biz basıncı çok erken algılayabilirsek, burada bizim max dedektör sistemlerimiz var. Bunlar milisaniyenin 1/4 hızda düzenli olarak iki tane birbirinden bağımsız hücre devamlı olarak proses içindeki basınç değişikliklerini görüyor. Ve o proses içindeki basınç artış hızını algılayarak ve her iki dedektörsel hücre aynı anda aynı grafiği gördüğü zaman işlemcisine haber veriyor. Diyor ki bu patlamanın başlangıcı. Bunu algıladıktan sonra kontrol sistemine sinyal gönderip yaklaşık 3-4 milisaniye içinde hemen devamında da patlama söndürme sistemlerini devreye alıyoruz. Patlama söndürme sistemleri de basınçlı tanklar. Farklı hacimlerde olabiliyorlar bunlar. İçlerinde sodyum bikarbonat ağırlıklı kimyasal, kuru kimyevi madde kullanılıyor. Çünkü sodyum bikarbonat en hızlı şekilde patlamanın alevini yok eden bir kimyasal. Alternatif henüz yok. Bunları çok hızlı bir şekilde ve bizim seçtiğimiz bölgelerden içeri belli nozul sistemleriyle basarak patlama daha çok ufakken, daha yeni başlamışken bunu yok etmeye çalışıyoruz. Hedefimiz her zaman patlama oluştuğu zaman patlamanın oluştuğu ekipman içinde olayı bitirmek. Yani ekipman içinde patlama olduğu zaman ister patlama kapağıyla onu dışarı yönlendirebilirim. Ama şunu unutmamak lazım. Ben bunu patlama kapağını açana kadar ya da aktif sistem dediğimiz algılamalarla çalışan sistemlerde algılayana kadar O patlamanın alevi ve basıncı her türlü açıklıktan hareket etmek isteyecektir. Giriş hatlarından, çıkış hatlarından, şutlardan. Dolayısıyla patlama korunma stratejisi ekipmanı koruduğu gibi prosesi koruyan, yayılmayı engelleyici izolasyon sistemi dediğimiz, bunlar vana sistemleri olabilir, aktif kimyasal söndürme tüpleri olabilir. Bu sistemlere entegre çalışan ek izolasyon teknolojileriyle de yayılmasını engelliyoruz. Bizim İSG 6331 kanunu da Türkiye'de bunu aslında söylüyor. Diyor ki alev kaynaklarını belirle, yok et. Yapamıyorsan etkilerini azalt. Patlama kapakları, patlama söndürme sistemleri farklı teknolojiler de olabilir. Ve bunları yaparken yayılmasını engelle. Buradaki en büyük, en kritik kelime yayılmasını engellemek. Bunu özellikle vurguluyorum çünkü gittiğimiz birçok tesiste ekipmanlar üzerinde patlama kapakları olabiliyor ya da belli korunma önlemleri oluyor. Ama baktığınız zaman benim fabrikamın dışında bir ekipmanda patlama riski var. O ekipmanda benim fabrikamda ana üretim makineleriyle direkt bağlantılı ve insanlar çalışıyor. Yüklü miktarda üretim, benim bütün üretimim ona bağlı. Bu ufacık ekipmanda olası bir patlama geri tepip de içeri girdiği zaman işte o zaman siz sordunuz ya nasıl etkileri olur prosese. İşte o geçişi engelleyemezsem demin ilk başta bahsettiğimiz istenmeyen durumların tamamı oluşuyor. Onun için izolasyon bizim için çok kritik ve patlama korunmanın vazgeçilmez bir parçası. Yani bir ekipmanda patlama kapağının olması sadece o ekipmanı korur. İzolasyonu yapmadığınız zaman o yarım kalmış olur. Yani onun bir yarısını yapmış olursunuz yapmanız gereken işlemi.
Devreye alma veya uygulama sonrasındaki işte servistir, bakımdır, bu tür faaliyetleriniz nelerdir?
Evet, o da çok aslında en önemli kısımlardan birisi. Aslında bir bakıma biz Türkiye'deki ofisimizi 2015 sonunda kurduk. 2015'te Türkiye'de ofis kurmamızın en büyük sebeplerinden birisi zaman içinde IEP Technologies ürünleri Türkiye'de birçok tesiste zaten kurulmuştu. Makine üretici, fabrika kuran şirketlerin parçası olarak geliyor. Ancak bunların bakımlarının yapılmadığını, düzenli yapılamadığını gördük. Bir hata olması demek proses için çok büyük risk yaratabilir. Onun için uzmanlarının yapması gereken bakımlar. Bunlar yani bir taşeron firmanın ya da belki birçok durumda aracı bir firmanın yapabileceği işlemler değil. Çok büyük riskli çözümler, öyle diyeyim size. Dolayısıyla şirketin kendi teknik ekibinin yapması gereken bakımlar. Türkiye'de ofis açmamızın en büyük sebeplerinden birisi bu grubu yaratmakta aslında. Şu anda biz 5 senedir Türkiye'de bizim ekip tarafından, şirket merkez tarafından eğitilmiş teknik kadromuzla, saha ekibimizle bu sistemlerin düzenli bakımlarını, senelik bakımları oluyor, kimi zaman daha sık bakımlar gerekiyor. Hem kıvılcım algılama sistemlerinde hem patlama korunma sistemlerinde ve birçok durumda her ikisini de kullanıyorlar. Dolayısıyla tek bir tedarikçi olarak gidip hem buna bakıyoruz hem diğerine bakıyoruz. Hepsini bir arada yapabilen bir ekibimiz var. Şirket bu tarz ürünlerin uzun süreli, sorunsuz çalışması için çok kritik bu satış sonrası hizmetler. Çünkü öbür türlü birçok durumda bunlar Çalıştığını görmüyorsunuz. Bunlar size bir göstergesi yok. Işıklar yanıp sönüyor ama bilmiyorsanız bunlar gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu anlamak her zaman çok mümkün olmuyor. Şu anda Türkiye'de kendi direkt ekibi olan uzunca bir zamandır tek şirket olarak da faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Benim soracaklarım bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Sizin eklemek istedikleriniz var mıdır?
Benim eklemek istediğim, demin de bahsettim aslında. Patlamalara karşı korunur mu, işte niye gerekiyor sorularından önce ben tekrar vurgulamak istiyorum. Bir patlama riski ekipmanlarda, proseslerde olabilir. Hiçbir şey yapmamak bir çözüm değil. Hem aslında belki bunların bir takım maliyetleri olabiliyor, teknik, bunun etkileri çok iyi bilinmiyor. Bu olmadığı zaman bunun uzun vadedeki etkileri bilinmiyor. Ancak biz biliyoruz ki hiçbir şey yapmadığınız zaman maliyetleri her zaman her zaman kıyaslanamayacak kadar çok yüksek. Özellikle çalışanların hayatlarını riske atmadan işlemlerine devam etmeleri gerekiyor. Bizim gözümüzde korunamayacak bir proses yok. Yani bir riskiniz varsa muhakkak bir teknik çözüm vardır. Yapılması gereken bizim gibi bir şirketi, biz olmak zorunda değiliz ama bizim gibi bir grubu arayıp ne gibi önlemler olması gerektiği hakkında bir görüş almak yapılacak ilk adımlardan birisi olursa şirketlerin stratejilerini belirlemeleri çok yardımcı olacaktır.
Yani çözüm var, önemli olan doğru çözümleri uygulayabilmek.
Doğru çözüm. Hiçbir şey yapmamanın kesinlikle bir alternatifi var.
Peki Emre Bey, son kez bir özetleyecek olursak, uygulamamızı yaptık, bakımlarımızı yaptık, sistemlerimizi, ekipmanlarımızı, önleyici sistemlerimizi çalışır hale getirdik. Neler kazandık işletmemiz için?
İlk başta çalışanlarınız her gün işe gittiği zaman acaba burada bir yangın çıkacak mı, patlama çıkacak mı gibi düşünerek tedirgin olarak gitmek zorunda kalmayacaklar. O şirkete yatırım yapanlar, yatırımcılar, marka sahipleri şirketlerinin bu tarz olaylarla bulanmasına izin vermedi, güvenle çalışmalarına sebep olacak. Güvenli büyüme için gereken bir şey bu. Güvenli ve sürdürülebilir bir büyüme istiyorsa şirketler ki kapasite artması gerekecek. O artmalarda gerekli önlemleri aldığınız zaman bu her gün olmayan ama olduğu zaman çok büyük olumsuz etkileri olan bu tarz patlamaları engelleyecek çözümlerle en azından akşamları rahat uyuyabilirler.
Çok teşekkürler verdiğiniz yanıtlar için, konukseverliğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun bize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dijiport Medya takipçileri, bugün IEP Teknoloji markasının İzmir ofisinde Emre Ergün'ün konuğu olduk. Toz patlaması nedir kavram olarak onu konuştuk ama doğrusu nereden başlamak gerekiyor ve hangi çalışmaları yapmak gerekiyor? Emre Bey'den sağ olsun onları dinledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.